Bir şey sormak isteyen varsa sorsun.
Hocam e, bu Allah'a borç verme ne manaya geliyor abi? Öğrenebilir miyiz?
Evet. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Allah'a güzel bir borç verin. Güzel bir borç. Sen Allah'ın kullarına verdiğinde Allah onu kendisine borç olarak verdiğini kabul eder. Yani Allah ne diyor? İnfak et diyor, sadaka ver diyor, Allah yolunda sarf et diyor. Olmadı ne diyor? Kulum sen geri zekalısın diyor. Ben sana başka bir kelimeyle anlatayım, iyice anlat. Bana borç ver diyor, borç. Senin kullarıma sarf ettiğin, kuluma verdiğin, bana borç olarak vermek olarak kabul et. Ben borcuma sadık değil miyim? Sen bana borç verirsen, ben senin borcunu ödemez miyim? Sen Allah için neyi yaparsan, Allah onu borç olarak kabul eder. Hem de aynı ile değil, kat kat artırarak verir. Evet, Allah'a borç vermek. Ama senin birine borç verebilmen için ona güvenmen gerekir. Güvenmediğin birine eğer geri alamıyorsan borç vermezsin, veremezsin. Niye? Geri alamayacaksın da ondan. Allah'a borç veremeyenler ona güvenmeyenlerdir. Ona tevekkül etmeyenlerdir. Yani Allah yolunda Allah'ın kullarına sarf etmeyenler, veremeyenler. Onun için bir şeyler yapamayanlar Allah'a güvenmeyenlerdir. Allah borcunu ödemez diyenlerdir. Ben ona güvenmiyorum diyenlerdir. Güvenseydi verirdi. Evet, Allah da onun için Allah'a borç verin dedi. Bana güvenin dedi. Bir kul Allah için bir şey yapar da Allah onun karşılığını vermez mi? Bir kul olarak insan kendisi için yapılan bir şeyi yok sayar mı? Onu teşekküre layık görmez mi? Karşılığını vermeyi istemez mi? Eğer kendisi için yapılan alemlerin Rabbi olan Allah ise nasıl karşılık verir ona göre hesap etmek lazım. Allah hepimizi gerçek manada iman edip ona tevekkül edenlerden eylesin inşallah. Allah hepimizden razı olsun.